Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni video ile beraberiz. Bu videoda Antalya'nın sevilen tavukçularından Osman Yasan abinin yanındayız. Evet Osman abi. Şimdi Osman Yasan abiyle bir söyleşi yapacağız. Sorular soracağım. Osman abi de cevaplayacak. Bu işe nasıl başladın Osman abi?
Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, seni de biz de seni seviyoruz. Antalya'nın genç, genç girişimci tavukçusu olarak ve temiz kalbinle. Yani bütün Antalya Derneği de seni seviyor yani.
Sağ olasın Osman abi.
Sadece ben değil. Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu işe nasıl başladık? Bu işe Sayın Dernek Başkanı Murat Öztürk'e de buradan selam. Onunla kavgayla başladım. Hani öyle bir onunla da bir anımız var ama yarım saat içinde beni kandırdı yani.
Selam olsun Murat abi.
Ondan sonra o günden bugüne kadar hani bir iyi bir dostluğumuz var.
O anınız özel değilse anlatabilir misiniz Osman abi?
Yani özel derken bir Antalya'dan başka bir tavukçu arkadaşımızın bir adı karışmıştı. Ben de Antalyalı olarak savunmaya geçmiştim. Falan filan. Bu arada dernek başkanı yazdı şöyle böyle. Öyle bir tartışmalar taf, e, biraz agresif başladık tanışmaya ama sonra mutlu oldu. Yarım saatte gönlümü aldı zaten, adam gibi adamdır Murat Başkanı.
Evet.
Buradan ona söyleyeyim.
Selam olsun.
Ee,
Derneğin de kurucu üyelerindensin galiba Osman abi.
yok ben e, kurmadım da. Ee, ama kurulduğu andan itibaren hani altı ay olmuş herhalde, yedi ay veya oldu. Ondan sonra tanıştık. O gündür de beraberiz Murat Başkan'la. Her türlü yanındayız zaten. Zaten dernekte her hafta artık koronadan dolayı gidemiyoruz ama yani her hafta toplanıyoruz, ediyoruz.
Ondan önce toplantılarımız oluyordu.
Ee, bizim patates patates e, muhabbetimizi herkes bilir.
Semaver, patates,
Ee, yani öyle başladık.
Fatih Pehlivan abi gibi olsun.
Fatih Pehlivanlar, Rüştüler, Mustafa'lar, İsmail abiler. Hatta Bucak'tan gelen de gelirler hafta sonları. İzzet abi gel olsun, Ayhan abi Konuşgil olsun. Yani aklıma ismi şu anda gelmiyor. Bir arkadaşımız da gelir.
Ali Melih abi.
Yani inşallah korona bittiği zaman tekrar bir araya geleceğiz. Yani bu işe o şekilde başladık. Ee, o vesileyle ben de girmiş oldum. Ya aşağı yukarı sekiz sene.
İlk hangi hayvanla girdin Osman abi?
Vallahi işte hani biz apalamadan yürünmez misali astrolog, Sussex, ee, o türle başladım. Pazardan bir Brahma aldım paçalı diye. O zamanlar bilmiyoruz rengi ya.
Evet.
Belki de aslında bir sahip çıkmamız lazım. Şu renkte hayvanlardı. Belki de porseleni sekiz yıl önce keşfetmiş olabilirdim yani. Veya B S O Brahma'yı. Biz kırık diye elden çıkardık ama yüzde yüz B S O vardı. O zaman B S O yoktu yani, çıkmamıştı. Ha, yine ha, kırma diye falan sattık.
Onları kırma diye sahiplendi.
Yani kırma deyince millet abi biz o zaman bilmiyoruz.
Ondan sonra işte Gold'la, Dark'la.
Senin goldların meşhur zaten.
Evet, o zaman işte Gold, Dark, ana renklerle Light başladık. Bir en güzel üreticilerden Türkiye'deki yumurtalarımızı aldık, büyüttük. sekiz dokuz aylık yaptık. Veba ile tanıştık zaten ilk senemizde. Yani iki yüz tane hayvanı üç günde çöpe attım. Oturup da ağladık. Yani bu yüzden buradan hani laf açık onu da söyleyeyim. Aşı çok önemli. Yani e,
O vebadan öldüğünde hiç aşı yapmamıştın.
aynen aşı bilmiyorduk yani. Aşı nedir? Ne, e, şimdiki gibi tabii çevremiz de yoktu. Bilgili de değildik. Ama işte bir insan tecrübeyle öğreniyor. O gündür bugündür yani üç ayda bir aşıyı mutlaka yaparım.
Peki e, hastalık çevreden mi geldi yoksa başka bir hayvan mı kaptı yumurtayı?
Ya şöyle söyleyeyim, dışarıdan kümes hayvan almıştım.
Evet.
Karantinasız. Ee, o aldığım kümesin yan tarafından başladı zaten birkaç gün sonra gitmeye hayvanlar.
Taşıyıcı.
Yani üç günde de temizledi zaten. Bir, bir taraftan girdi, bir taraftan çıktı yani iki yüz tane hayvanı çöpe attık. Hepsi sekiz aylık, kılavuzu yeni atmış. Brahmalar, en değerli üreticilerden. Yani öyle kulağımıza küpe oldu. O günden bu yana yani öyle kolay kolay hayvan öldüren bir insan değilim. Yani ekstrem kalp krizleri şu bu dışında veya kronik su hayvanların sorunlarından dolayı. Ha, ne yapıyoruz? Yurt dışından yumurta getirtiyoruz. Marekli hayvanların yumurtası. dört ay bakıyorsun hepsi birden ninja gibi bacak açıyor. Yapacak bir şey yok yani.
Evet.
Hani misal bu sene de başımıza geldi. Astrolog getirttik. Avrupa şampiyonundan. dört aylık oldu.
Kaç yumurta getirmiştiniz Osman abi?
otuz getirmiştik herhalde.
Çıkım nasıl oldu?
Çıkım kırk mı falan yani pardon kırk yumurta mıydı otuz muydu? Yanlış hatırlamıyorum. İyi bir çıkım vardı. otuz üç tane çıktı. dörtte üçünü bizim e, buradan selamlar Feridun Çevik abim almıştı. on tanesini bana hediye etti sağ olsun.
Selam.
on bir on iki tane mi neydi? O hepsi büyüdü, dört aylık oldu ama dört ay sonra marek artık marek yani bacakları açıldı ninja gibi. Yattı hepsi yani. E, üzüldük ama yapacak bir şey yok. Yani çok güzel hayvanlardı genetik olarak, renk olarak, kalite olarak birinci sınıf hayvanlardı ama ama büyü yaşamayınca, büyümeyince olmuyor yani. Yapacak bir şey yok.
Olmuyor. Peki yumurtayı tek başınıza mı getirmiştiniz yoksa toplanıp mı?
Yumurtayı sağ olsun Murat Başkanımız yine buradan adını andık dernek olarak getirtmişti. Ee, Yarışma yapan hakemler aracılığıyla.
Evet.
Ee, herhalde önlerinde de önce lider olarak Peter vardı. Zulfa. Herhalde o ön ayak olmuştu. Öyle biliyorum. Yani öyle de sanırım. Antalya'nın hemen hemen herkes, her bir üretici bir yumurta almıştı yani.
Evet.
otuz yumurta, kırk yumurta, e, değişik renkler almıştık.
Ben ben de biliyorum da seyircilerimizin de bilmesi için.
Aynen, aynen. Astronotlar oradan gelmişti. Bresseler de, Bresseler de oradan gelmişti.
Bresseler.
Hani son beş yılın Avrupa şampiyonu kümesinden gelmişti.
Bresselerde sorun çıktı mı Osman abi?
Ya Bresselerde, ya ben Bresseleri genel olarak şöyle söyleyeyim. Hani sorun gerçekten hakkını veren hayvan oradan geldiği şeyiyle, hani adıyla. Çünkü ben dışarıdaki Bresselerde kümeste gördüm, şey yaptım. Kasa farkı çok var. Yani e, ayak rengi olsun. E, at, sadece birkaç şey sorunu yaşadık. İbikte yatma sorunu yaşadık. Bunda Peter uzmanı kendine soyduk, sorduk. Orada hani sanayi tipi de varmış Bresse'nin.
Hmm.
Görsel olarak kullanılan bir de sanayi tipi restoranlara yemek için satılanlar.
Bir de bizim broiler yetiştirdiğimiz gibi onlar da
Yani içine o yumurtalardan da gelmiş bizim yani.
evet.
Demek ki üreticinin oradaki hem yarışmak için hazırladığı şov kümesi var.
Kümesi.
Hem de e, yemeklik için alanlara özel, ya bilmiyorum, bizim tabii Peter'ın kendisiyle mesaj yoluyla iletişime geçtik, söylediği o. Hani endüstriyel pres olarak şey yaptı.
Evet.
Ee, yani
Şu an
genelde genelde güzel hayvanlar geldi oradan. Biz şeylerde gördük. Bantam Biyonot'larda gördük kümesinde başkanımızın.
evet.
Yani gerçekten güzel hayvanlar geldi.
Yarışmaya da çıktı.
Güzel hayvanlar geldi. Yarışmaya da çıktı. Ee, yani şu anda bizim gerçi Türkiye'mizde de şu anda çok güzel hayvanlar var yani.
Arif abiye de selam olsun.
Artık biz Avrupa'ya satmaya başlayacağız. Hemen hemen zaten Light, Light Brahma'da şu anda kötü kümes olan yok.
Başladık gibi. Evet.
Hemen hemen herkesin bir standardı üstü ve standardı var. Çok ufak farklar şampiyonu belirliyor veya detaylar, çok ufak, çok ufak detaylar şeyi belirliyor. Aslında o detaylar da çok önemli yani. Hani detay deyip geçmemek lazım.
Evet.
Küçük bir detay çok önemli. Yani ya şu örnek veriyorum bu hayvanda yani. Yani ben şöyle söyleyeyim. Ben tanıştım bu hayvanla bir senedir iki senedir çaprazlamayla gidiyorum. Bir sürü kronik sorunları olan arkadaşlarımız da var, paylaşanlar. Titreyen diyenler.
Ayak titremesi.
Yani titreyerek ölüyor falan filan diyenler oldu. Şey olan oldu hatlarda. Hani biz Baf'tan başladık bir tarafı çaprazlamayla. Hakun Altun'un bir tarafı da onlardan gelen bir horozdandı geçen. Çaprazlayla iki senedir çalıştık. Yani o ayak sorununu ben yaşamadım. Yani çaprazlamadan gelen ibikleri çok mükemmel olayı. O şeye göre.
Şöyle.
Ee, hani bu da en kötüsü ibiği olan üç beş altı horozdan kendinde gördüm.
Evet. Daha güzel ibikliler de var.
Yani o kadar çok büyük bir ibiği yok yani. Ee, Ama işte daha bir yavrusunu alamadık. Sorunum o. <laughs> Yani üç tane çalışan horoz var şu anda tavukların başında. Yumurtaları boş çıkıyor. Acaba diyorum bende de bu sorun mu var kronik olarak? Veya birkaç tane horozda görme sorunu oldu sonradan. Onlar zaten yani iki tanesinde hafif görme sorunu oldu sonradan.
Burada yedi tane horoz var.
Yani sekiz aya kadar hiç sorun yok. Zaten horozlar da sekiz dokuz aylık.
Evet, daha genç hayvanlar.
Yani bilmiyorum hani şu anda gözlemledim daha net bir şey yok ama her ırkta olduğu gibi hani Beyondet'e ait, buna ait. Yani her hayvanda da bir sorunlar var yani kronik yani.
Ufak tefek kusurlar.
Bilmiyorum artık çaprazlamayla mı düzelecek? Neyle düzelteceğiz?
Bir de Osman abi seni piyasada çok hayvan yetiştirip paylaşım yapmıyor ya da spor paylaşımları, onun hakkında bir <laughs> neden?
Hatalar düzeltmek elimizde. Vallahi artık bu koronadan dolayı eve kapandık. Kendimizi başka şeylere verdik. Burada arkadaşlarımla rahatsız olanlardan özür diliyorum. Bazen spora fazla giriyoruz, dalıyoruz. Fenerbahçe taraftarı olarak. Galatasaray'la çatışıyoruz falan filan ama hiçbir zaman seviyenin dozu hani e, kalp kırıcı şekilde olmayacak.
Evet.
Olmamalı. Biz de elimizden geldiğince böyle arkadaşlarımız var. Zaten çat, sataşıyoruz birbirimize Galatasaray taraftarla. Bunlar güzel şeyler hani e, futbolda taraftarlık, e, rakip olmak böyle bir şey işte hani saygılı bir saygı çerçevesinde rakip olmak güzel.
Saygılı çerçevesinde.
Hani birbirimizi geliştirir. Ben kendi adıma söyleyeyim de hani rekabet kaliteyi çıkarır.
Evet.
Doğru mu?
Evet, aynı Light'ta olduğu gibi.
Yani biz hani Brahmalarda da kümesler arasında rekabet var tatlı ama ne olacak?
Var.
Seviyesinde, dozunda.
Evet.
Eğitici ve öğretici olacak. Olduğu sürece sıkıntı yok.